Manisa'nın Soma ilçesinde Soma Holding'in işlettiği kömür madeninde meydana gelen faciada ölü sayısı iki yüz beşe yükseldi. üç yüz altmış üç işçi tahliye edilirken bunlardan sekseninin yaralı olduğu açıklandı. Saat on beş otuz civarında ve vardiya değişimi sırasında başlayan yangınla içeride tam olarak kaç işçinin mahsur kaldığı henüz öğrenilemedi. Sabah saatlerinde bir açıklama yapan Enerji Bakanı Taner Yıldız, Soma'daki facianın Türkiye tarihinin en çok işçi kaybı yaşanan kazası olduğundan endişe edildiğini söyledi. Bakan Yıldız ayrıca zaman zaman zayıflamakla birlikte madende yangının devam ettiğini ancak çıkarılan işçilerin tümünün gaz zehirlenmesinden öldüğünün anlaşıldığını söyledi. Halen arama kurtarma ekipleri beş yüze yakın personelle çalışmalarını sürdürüyor. on üç Mayıs'tan geçerli olmak üzere üç günlük resmi yas ilan edildi. Yurtta ve dış temsilciliklerde bayraklar yarıya indirildi.